Herkese merhaba arkadaşlarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl, Brawl Stars oynuyoruz ve dün akşam Brawl Stars oynuyordum. Larry ve Lawrie geldi. Diririri. Ben de kostüm aldım. Gün, e, upgrade attım falan yani. Şu an bende Lily açılıyor. Draco oyuna geldi mi acaba? Yok ya, yok. Şimdi bu videoda on bir bin olmaya çalışacağız. Amacımız on bir bin olmak. Let's go. Ay, kaydı açmayı unutmuşum. Kaydı açmayı unutmuşum ben. Hop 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 dostlarım, like attınız mı? Abone, abone oldunuz mu? O zaman devam edelim. Let's go. Üzgünüm, kaydı açmayı unutmuşum. Ya ultinin dolmasına bir vuruş kaldı ya. Hadi. Heh. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Let's go. Tekrar da tekrar. Evet, girdik. Buna yaklaşmamak lazım. Aa, hmm. Evet, on star hediyesi geldi. Hadi bakayım, on star hediyesi. Let's go. Hadi. Hello. Karakter gel. Karakter gelirse video biter. Karakter gelirse video biter. Of. Hadi ama. Ah. Ya gizemli gelse sevinirim. Destansı gelse de sevinirim aslında. İnşallah efsanevi veya gizemli gelir. Hadi. Hadi. Öf, süper önderde kalıyor ya. Şansa bak ya. Uf. Aga be. Hadi. Destansı. Altın. İyidir. İyidir. Günlük hediyeyi de alak.
Oyun donmaz. Hadi. Bari bu gizemli olmadı ya. Of. En azından mücevher verdi. Aa, bu da ücretsiz. Al dördüncü gün. Aha, süper ender. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Altın time. Günlük hediye. Burada çok kötü şeyler veriyor. Şu günlük şu günlük hediye de bazen çok kötü şeyler veriyor ya. Aşırı kötü şeyler veriyor burada. Hadi. Çık dükkandan çık. Spike yükseltebilirim. Bas. Bu aksesuarı bana daha işe yarar. Let's go. Let's go. Of, neden Stu? Neden ya? Dur dur. Şu ucundan ultiyi doldur, ulti. Kaç. Bu bize ulti atacak. Ulti atacak bize. Şu an içimden bir ses bana saldıracak. Hı. Ne, en azından biri bana saldırırsa ultim hazırda duruyor. Sağ ol be Stu. Ultimi doldurdum sayende. Stu'yu ne öldürüyorsun lan? O benim ultimdi. O benim ulti doldurucumdu. Neden? Yo. Allah. Şimdi Stu'yu savunduk diye bir de ölmeyelim. Hadi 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 hadi. Let's go.
Ya. Bir de ikili atıyor ama ya. Of. Penny çok sinir bozucu bir karakter. Ama en sinir bozucusu değil. Ya bak, bir de buraya koymuş. O buraya da koymuş. Yeter yuh, iki tane koy ya. Gel lan. Aha. Hop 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 hop. Of. Gelmesin artık Ender. Ender'den bıktım bıktım. Ender gelmesin. Let's go. Hadi girdik. Bu çok işe yarıyor. Dikkat dinozor var. Dikkat dinozor var. Ah be. Hop hop. Hızlı hızlı, come on come on. Sen git, sen git, sen git. Oh yeah. Oh yeah, turn the boombox. Her yerde bazen benim mermilerim dolaşabiliyor. Ah be. Her kaybettiğimde karakter değiştiriyorum. Hadi bakalım. Ee, bu sefer ne olsun ne olsun. Primo. El Primo. Pum pum pum. Let's go. Başladık. Uğraşma benle. Ashley, look at me. Boom. Kaç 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 kaç. Bu benden ulti doldurmaya çalışıyor. Git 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 git. Delirmaç, delirme challenge. Sözümü tuttuğum gibi tekrar karakter değiştiriyoruz arkadaşlar.
Next. Let's go. Evet, girdik. Max Energy. Hop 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 hop. Gel lan. Gel lan buraya. Hadi bakalım. Bize Pro Burak derler. Hadi bakayım. Eyvah. Ortalık karıştı aga. Biz buradan ufak sıyrılsak mı acaba? Hadi ya. Hadi, çok az kaldı be. Çok az kaldı be. Çok az kaldı be. Çok az kaldı. Girdik. Bu bana her an saldıracakmış gibi duruyor. Kimseye güvenme. Allah, ben kırıverdim onun kutusunu ya. Ef. Kural iki. Kimsenin kutusunu kırma. Ya of, sıkıştırmayın işte be. Oha, bin tane. Woo! Yeah baby. Şuna bak, çok iyi. Ender geldi. Hiç şaşırmadım. Yine hiç şaşırmadım. Hadi bakalım. Hadi bundan bari gizemli gelsin. Ben senin yapacağın iş. Hop, videoyu bitirmeden dostlarım size bir şey demem gerekiyor. Dostlarım, ben bu videoyu yaparken ay videoyu editlerken çok uğraştım. Emeğimin karşılığı olarak abone olursanız çok iyi olur. Of Supercell ya. Üf. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.